Herkese selamlar. Bugün Euro Truck Simulator 2 multiplayer'deyiz. Promods Maden'deyiz. Karşınızda Renault Magnum var ve yeni çıkan Dorsa var. Wilton mu ne okuyamadım işte, Wilton diye geçiyordu ya da bilmiyordum nasıl bir ismi var. Tercüme edemiyorum şu an. İngilizce kıtlık bir kişisiyim. Wilton diye geçiyordur ya büyük ihtimalle. Bayağı kapsamlı bir Dorsa paketi. Bayağı da güzel yani. Kur'an'dan sonra en güzel gelen bence bu oldu. Yavaştan çıkalım. Yollar nasıl bilmiyorum. Dün geceden bırakmıştım kendimi buraya. Bakalım yollar nasıl? Sunucuda 960 kişi mi ne var? Ben atladım şöyle de. İyi ki burası var yatak. O yatak olmasa yani eyvah eyvah. Şöyle ben bakayım. Çünkü madenin çıkışı çok patates yani. Kimse yol vermiyor. Herkes çıkmak istiyor falan. Çok kötü ya. Uçuyorsun bir de. <laughs> İçine girenler oluyor. O çok kötü oluyor. Renault'u da özlemişim ya. Renault'un özlediğim tarafı yani yeni tırlara göre içi boş. Yani ferahlık varmış ya eskiden eski tırlarda. Onu ben gözlemledim şu an. Ve şu ortadaki peron aynası tam ortada ya. Çok rahat görüyorsun. Bir de şey çok hoşuma gitti. Bunun yan aynaları diklemesine ya. Yani dümdüz iniyor bir de kare. Dikdörtgen şeklinde daha doğrusu. Çok dikkatimi çekti ya. Uzun zamandır oynadım, hiç bu kadar dikkatimi çekmemişti. Yani bu bayağı güzel. Tamam, görüş şey olarak çok kısıtlı ama ayrı bir havası var. Ya bu salak orayı nasıl taktırdı ama ya. Videoda küfür edersem ya da ne bileyim şey yaparsam kusura bakmayın çünkü Kirkenes Maden bozduruyor biraz ağzım. Açıkça artık. Yollar dar. Seviyoruz ya maden. Maden videoları da tutuluyor. Sayenizde bütün videolarım tutulmaya başladı. Sağ olun yeni gelenler arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Discord'a gelmeyenler varsa Discord'a beklerim. Discord adresimiz bulunmaktadır. Discord'da da beraber eğleniriz. Şey ayarı var mıydı ETS'de? Yoktu galiba ya, far ayarı. Aşağı inip aşağı yükseltme falan. Sanırım yoktu ya. Gerçek hayatta karıştırdım. Bakalım Renault'cuk çıkıyor. Şimdi şöyle Proton Bus çektim. Proton Bus'ın bu kadar tutulacağı hiç aklıma gelmezdi. Attım. Ya cidden çok istiyordunuz. Attım 200-220 küsur mu ne bir izlendi. Proton'un hiç yani tutulmayacak diye sandım. Hele GTA 5 videosu. GTA 1 attım. Hadi dedim bu 15-20 izlense yarabbim şükür diye gözüyle attım. Bir baktım o da bir 110-120'ye kadar dayandı. Yani demek ki seviyorsunuz ya. O gördüm yani.
Renault'cuk bayılma. Tabi bunda hiçbir kod mod da yok. Orijinal stok kaç? 520 mi? 460 mı ne? Renault'un kendi motoru var. Bir de şey, normal kendi şanzımanı 6 ileri bir şeyi var. ZF'dir büyük ihtimal. Yok, ZF değil. Kendi şanzıman olması lazım. iShit mi ne? Oh, uçtu bir güzel. Oh. <laughs> Nasıl becerdi onu? Geçen Ege'de öyle olmuştu. Kulakları çınlasın. İzliyorsa şimdi izlemezdi bu dakikaya kadar dermişim, izler bilmiyorum ya. İzliyorsa selam olsun kendisine. Fate'ler niye kötü sürüyor ya? Fate Truck iyiydi ya, Fate Logistic. Ya benim mikrofon biraz bastı veriyor. Ayarladım ama gene mi bastı bilmiyorum ki ya. Niye bu bastı veriyor sesimi? Bir de Renault'un sevdiğim yanı ilk şey var bunda. Nasıl anlatsam? İlk dijital gösterge var bunda. Mesela 0 gaza basıyorum, 1, 2, 3 diye atıyor böyle. İlk şeyde gelmişti bu. İlk dedim, ilk bunda geldi de sonra millet şey dedi, ilk Actros'ta falan geldi. Actros'ta falan gelmedi ilk. Millet kullanmıyordu bu Magnum'ları falan. İlk bunda vardı. Actros'unki tabii daha şey, daha canlı, daha güzel. Ya bu da kendi sınıfına göre daha güzel de. Sene kaç bunun üretim yılı? Vardır bir 2010, 2005. Gıdım gıdım ilerliyoruz bakalım. Sesi de özlemişim ya. Kodlamadan hep Sky'nin sesi duyuyorduk. Başka tırların sesini duymak cidden iyi oluyor ya. Şu zorların sesine bak, kaldık, hayır yapma. Gerçi arkam boş. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama. Orada yol vermeyeceksin değil mi? Gerçi ben de çıkıyorum da mesafe var. Biraz daha öne gelseydiniz ya. Allah dur şu. Cidden bunda kör ayna çok var ya. Dik ya ayna. Bunun sıkıntısı var. Dik ve ince. Oy, burada tır mı varmış? Görmedim ben bunu.
O ne yapmış öyle, çok hoşuma gitti. Ha, Renault'muş gerçi. O Sky'nin RV modeli var ya, ona benzettim. Vay be. Çok güzel şey yapmış. Ha, sis farı var olsun diye şeyleri takmış oraya. Güzel güzel zeka. Çinli kardeşim galiba. Ben normalde aklımda Dorsey yükleyip böyle çıkmak vardı da giremedik ki madene. Maden video çekmeden önce çıkayım dedim. O yatak kısmında video çekeyim dedim. Orada başlayayım dedim. Bir uçtum anasını satayım. İçime girdiler, bir şeyler oldu. İşte ben milletin içine girdim. Hani bu görünmezlik olayı bitince pıt diye fırlatıyor ya. <laughs> O olayı bende yaşadı. O bana vurdu şans eseri. Çok saçma ya bu TMP'nin böyle oluyor olması. Hasar versin bak. Hasar vermesine hiçbir sıkıntım yok da. Zıplatması ya da bir yere uçurması o kadar boktan bir durum ki. Ya bir de madene den çıkmak daha mantıklı. Fazla trafik olmuyor. Ya madene çıkmak, pardon madenden aşağı inmek şey mantıklı. Fazla trafiğe yakalanmıyorsun. Ama bir dur da, bir dur da, bir dur dur da. Ama madene çıkmak biraz zor oluyor. Trafik oluyor, bir şey oluyor. Oraya çok yakalanıyorsun. Bir de bütün millet çıkmak istiyor ya. Madenin kapasitesi belli. Maksimum oraya 50 kişi 60 kişi alsa o kadar. Dönüş fazla sıkıntı yaşamıyorum ya. Ha dediğim gibi bir de 960 kişi mi? Hadi ben girişe kadar 1000 kişi olmuştur o da. 1000 kişi var şu an ProMods'ta. ProMods bazen eski havasını yakalıyor, bazen yakalamıyor ama bilmiyorum. Oo, şu gözümü aldı çok kötü. Tabii saat akşam 10 oyun saatinde. Şu an bir kalıcı susurluk atmaya kalksam kapkaranlık gidecektik. Biz niye durduk burada? Birisi sollamaya mı çıktı? Ha, yok. China. Biraz daha yol vereyim onlara da, ben kapalı dönmeye başladım çünkü.
Oh, nasıl taktırdın oraya? Orada Magnum'da az kullanan yokmuş ya. Millet gene kullanıyor. Bir de vursana ya. Vursana bir de. Allah'ım ya Rabbim. Dönüş açık mı? Dönüş bok açık. Ben bunlara yol vereyim. <laughs> Valla dorsa rengiyle uygun bir renk yapayım dedim de. Hayda, bir de ben sana ya. O zaman makaslayalım o dorsayı. Nah gelirsin. Geldim ben. Sen ne yapıyorsun? Ya kız, tam tersi. Yol açıldı şimdi. Ya açıldı, açıldı mı? Açıldı. Boşu boşuna girdin öyle. 40. Oho, taktırdı bir de oraya. Neyse biraz yol vereyim ben onlara da. Açılsın şu alt taraf. Gerçi alt tarafın açılması sıkıntı. Çünkü aşağıdan gelen bayağı bir insan var. Oho, oh, dönün, dönün. İç yukarı kısmını düşünmeyin zaten. Ya şu ilerlese iki üç tık açılacak, ben gireceğim. İki üç tık açılacak, başkası girecek. Bir de bu salaklar kapattı orayı, yukarısı boş sandılar. Ha, şu an istediğim gibi oldu. İndir, indir, indirin tırları. Hatta ben inebilir miyim oraya? Hop, benim tır geride kalmış. Şimdi zorlamaya gerek var mı? Var. Yoksa ben kendimi bir daha attıramam oraya. Var, yol vereceksen burada vereyim anasını satayım. Buradan da geçemeyen olursa söverim harbi. Hadi dönün. Haydi hızlı biraz. O siyahlı da geçsin çünkü siyahlı kapattı orayı. Hadi yol açık. Kime gel, niye duruyorsun Bartın'la? Tamam. Haydi Bartın'la. Haydi bak hala yazıyor. Ne yazdı? Türk müydün? Kapatıyorum ben chat'i ya. Nereden kapanıyordu? Allah çekemeyeceğim. Hala yazıyor bak, gitmiyor. Allah'ım ya Rabbim, gitsene. O da garibim yol vermek için oraya girdi. Çok boktan bir yer o maden orası ya. Ya şu iki gerizekalı olmasa yol açık da bir de kapattılar ya şurayı. Şu ikisi arkadaş büyük ihtimalle, renkleri çok benziyor. Ki isimler de aynı galiba. Dogs'lar.
Ya zaten yol açık. Şu yukarıdakiler dönse okey. Bir de bizim şu kırmızılı Skyline mı ne o dönmeseydi iyi olacaktı da. Hatta ben şuradan el freni indireyim de. Ya açık yolu biz kilitliyoruz yani. O çok saçma. Kimse birbirine yol vermek istemiyor. Oh ne güzel topladı Volvo'cu. Ve hala ya toplar aslında orada. Ama şu yol vereceğim. Kalmalık hiçbir durum yok. Biraz sürte sürte gidecek ki yapar ya, niye yapmasın? Bu biraz Vartex kapılı dönmüş. Vartex'im uyuyor ki. Ben şuna yol vereyim şuradan. Hadi sen de dön. Çünkü bu manyak uyanık gelecek. Oh rahatladım vallahi billahi. Daf mıydı bu? Dafmış. Selam. Dafsın diye ısındım biraz sana. Sövmüştüm biraz ama. <laughs> Sıkıntı sıkıntı, helikopterin geri gelmesi lazım. Sen kurtaramazsın. Bir de kapalı girmişsin. Mecburiyetten. Aslında ben de dönerim ya. Neyse zorlamayayım, şu adam çıksın da. Allah'ım bir kulu verir oradan bir yol ya. He Allah'ım kalpli tır hadi ya. Ya şu harfiyatçı devam etmese. Gerçi harfiyat değil o. Helal. Tamam. Vur ya ne olacak Allah aşkına, babanın tırı sanki vur. Selam Timbo'cum. Sağ ol, sağ ol. Benim korkum onun hareket etmesiydi. Allah'tan hareket etmedi. Bayağı bir trafik varmış. O yüzden bak ben istemiyordum madene çıkmak. Madenden inmek daha mantıklı. Bir de şu trafiği bekleyecektik. Ki ben bu trafiği bekleyen videoyu noktalardım bir şekilde de. Gelen gelene. Biz nerede tıkandık acaba gene? Ya mesela niye geliyorsun? Biraz mantıklı. Ya akıl ya akıl. Bak bu da gelecek. Ya gelin ah gelin tıkayın zaten. Yol açık ya. Açıkmış. <laughs> Bizim bu çiçekli şunun deseni de çok güzel ama çok bayılıyorum. Bulamadım ama hangi şeyde var. Çiçekli miçekli çok güzel ya. Çok yakışıyor tıra. Bu korkmasa. Hah, sıra bende mi değil. Mercedes. Hayır Türksün sen ya. Seversin ara sokakları. Devam. Bunların bir boku bize yol vermez de. Şu sarılı tır verirse verir. Ha gelecek bu götüm götüm geliyor böyle. Hadi gel ya dön, ne olacak ha? Hadi ya git götün götün. Durmayacaksın zaten. Hah durdu. Hadi bizimki de bir ilerlese korkak kukuma. Bir de şurada bir yerde taş mı ne vuruyordu ya, o sıkıntı. Evet, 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 evet. Ha, şu sorunu düzeltemediler ya oradaki taş. Ya Allah'ım. Hiç vurmayacağım yere vurdum. <laughs> Oy yavaş, yavaş, yavaş. İsim güzelmiş ama Popototo mu neydi? <laughs> Ailemler ya. Ay Renault'cum, Renault'cum selam, selam, selam. Sakin, sakin, sakinliğinizi koruyun. Yol açık. Madenden gelen yok. Aynı yolun yolcusuyuz. Biraz daha açıktan mı alsan? Lale. Bilerek durdum. Yoksa gider basardım da açıktan alsın diye. Yapacaksın ya bazılarını böyle. Şu yol ortalıyorlar böyle, bir de kapatıyorlar. Bok gibi ya. Bak geliyor. Hadi yokuş çıkıyorsun. Vereyim sana yol. Bir de ağırsın. Hadi acıdım sana. Ha gel bak nasıl kırarak dönüyor. Şeyin oldu. Bak adam tam bana nereden yol verdi.
Biz şimdi onunla kafa kafaya gireceğiz büyük ihtimalle. Ha, yok girmedik. Sağ. Prenses... Ney? Ney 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 ney? Nick'in çok güzel. Prensesler de tır kullanır. Allah bilir kızdır. <laughs> Selektör atıyor sandım ya. İyi girecektim Ramazan'a. Bir de burası kaldı değil mi? Gerçi burası fazla tıkanmıyor ya. Burası fazla tıkanmıyor dedik. Ya dönsenize yol açık. Şu TCS mi ne dönse ya da dönmesin, bizimkiler hareket etsin. Bunu niye bekliyor? Aha, beklersen gelirler. Bizim şu adamın ID'si kaç? Şeyde kapalı ki. 776 go. O. Oho, bu adam anlayasıya kadar geldi ki bizim. Bak bu salak da geliyor. Allah'ım. At artık kafanı ya. Bizim tır boşa nara geçti ya. Yola hakkı adamın önceliği karşı tarafı yol veriyor. Ha, tıkanık olsa eyvallah da. Tıkanık mı kanık da değil. Bu zaten yol vereyim falan demiş. Verememiş. Kalmış öyle. Garibim. Ya baksana bizim yol bayağı açık. Yol vermeye bile gerek yok bunların. Ya şimdi köprü altında veriyoruz değil mi? Tünelde. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye durduk acaba gene?
Burası Ayda hayırlı olsun, hayırlı olsun Sinan Uçar. Çok tanıdık geliyor Nick. Bok vardı burnunu sokmuş. Hadi ilerle Vartex sende. Vartex on Varex. Vortex nereden çıktı? Baktım da. <laughs> Çıldırırsın chatte de ya. Aslında ben iki kişiyle girip çıkmıştım da tabii o karşı tarafın yükü de önemli ya. Geniş yük falan gelirse sıkıntı. Bak masum gibi nasıl duruyor bir de. Şurada göstereyim onun tırını da. Aa, şimdi yan yana geçeceğiz değil mi? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben şu an gemi dorsasıyla falan gelsem ne bok yemişti acaba bu? Vay be. Maden de bitiyor. Az kaldı. Kazası. Bu ne yapıyor lan gölden gidiyor. Gel çık tepeme. Hayvan. Bak nasıl yol vermeden devam ediyorlar. Ortalayacaksınız ya siz de. Karşı tarafın yol hakkı ne kadarsa bizim de o kadar. Yarıya böleceksin yolu. Ya korkup kaçarsan o üstüne gelir. Gel gel. Lagın da var hem senin. Yani selam versem sen bana selam versene kadar geçtin yanımdan çok da. Ne yapıyorsun? Çık bakayım geri. Adam ol. <laughs> Arkadaki Volvocu sağ olsun. Gelmese yol vermezdi de. Oho, Skoda uçtu.
Bak hala önüme geliyor. Böyle ortalayacaksınız, korkutacaksınız birazcık karşı tarafı. Bak hala geliyor. Hayırdır? Kaç? Ban sebebi değil cidden bu. Ha, adamın da böyle önünü işgal edersin o tamam sıkıntı da. Kendi yolunu koruyun. Korumaya kalkın. Bak geliyor. Bak nasıl yol veriyor. De burası sıkışmış. Bak bu çizgide daha belirgin. Şurası zaten bak yol bölünük. Şu tarafa kadar senin hakkın, şu çizgiye kadar da adamın hakkı. Tamam bazı yollar istisna var, illa çime çıkmak gerekiyor da. Biz burada niye sıkıştık acaba? Abo, Ahmetler Mahmetler. Açık değil mi? Şu Onur Ali girmeseymiş. Neyse ben kendi şeyime bakayım da. Volvocu vardı arkamda, nereye gitti? Bas sebebi değil mi bu? Kaydını alın, anlatın bence bunu. Oho, bir dakika aşağıdan geliyor. Ejder Duhan. Anlatın abi. Yol mu versin? Hadi yol vereyim, biraz açılsın orası. Gerçi bunları yol versem benim için çok sakat bir durum. Ya mesela bu gider, bu Çin'le gider de bu niye bekliyor acaba? Korkusu ne? Ve hala gelmeye <laughs> çalışıyorlar. Çıldırırsın ya. Hadi haydi. Tamam ben de trafiği kapatacağım. Şey değil mi onu satayım? Benim de yol hakkım. Bana ne, girdim ben de. Hadi bakalım. Trafik öyle de karışıyor, böyle de karışıyor. Hadi ben de kapattım. Hadi sen de gel. Helal be. Böyle olacaksın. Yol veriyorsun, gelmiyorlar. Tıkın yolu.
Çünkü ben bunları yol vermeye kalksam var ya bu sürünün hepsi gelir. <laughs> Açılacağı da yok gibi zaten. Kaldık burada. Neyse o zaman <laughs> çete güldüm de. Kendinize iyi bakın. Sarı tatlış tırım nasıl olmuş bu arada? Umarım sevmişsinizdir. Umarım farklı farklı tırlarla maden videoları devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.